Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sitres çarkı elin eli çevirmeye başlayacağız. Daha 15 gün mü 24 gün mü önce aldım. Denemeye çalıştım. Ama çok zor. Önce bir şöyle yapmayı öğrendim. Bir dakika göstereceğim. Ama like ve abone olursunuz çok sevinirim. Arkadaşlar şimdi döndürmeye başlıyorum. Allah'ım bir dakika. Görüyor musunuz? Allah işte. Ben oluyordu benimki valla. Hadi. Şimdi elden elime çevireceğim. Öğrendim. Şimdi elden elime çevirme. Nasıl olacak acaba? Haydi bismillah. Aa vallahi çevirdim. Aa vallahi olmuyordu ben. Anana. Anana düştü ya. Bak sinir olurum ben böyle abi. Güzel deneyeceğim bir dakika. Ya bu sefer elim kaydı ya. Allah. <laughs> Gitti gitti. La, ah. Ya ben yapamıyorum ya. Şöyle bir yapabiliyorum da. Böyle. Açacağım bak nasıl tuttum ya. Ah, çok zor. Ya ben böyle işin. Düşüyor ya. Ses çıktı, sinir oluyorum. Ama vallahi oluyor hadi. Hadi aslanım. Çok zor ya. Tövbe estağfurullah. Bir daha döndürmeye çalışacağım lütfen. Bir daha döndürebilir miyim? <laughs> Sinir oldum, dönmüyor. Bir dakika. Oldu. Arkadaşlar bu videoyu burada kısa kesmeliyim. Çünkü pikniğe gideceğiz. Piknikte belki çekebilirim. Ah. Dilime bir şey kaçtı ya. Dediğim gibi piknikte çekebilirim. Ve dediğim gibi abone ya da like atarsanız çok sevinirim. Çok sevinirim. 10.000 like ya da abone olun. Çok sevinirim. Bay bay.